Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Navruz'un muhteşem, havalı, cool pozlarını sizlere sunmaktayım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizler için her an çalışmaya devam ediyorum. Umarım sizler de videomu beğeniyorsunuzdur. Eğer öyleyse kanalımda bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın ki en yeni videolarımdan en önce sizin haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın.